Şu anda Karanlık Kanyon'dan iki tanesinden geçtim. Bu da orijinal bir şey. Gerçekten muhteşem bir yer. İçi de sepserin. Yani burası insanların uzun yıllar el emeğiyle yapılmış çoğu yer. Sonradan işte devlet katkısıyla biraz çalışılmış. Ama muhteşem bir görüntü. Her tarafı tellemişler. Hani kaya falan düşmesin diye halat germişler. Telli ayağı halatlar. Şöyle görüyorsunuz parlayanlar onlar. Muhteşem bir yer ya. Ara ara açıklıklar var. Şimdi o açıklıktan vadiyi göstereceğim size. Muhteşem yer ya. Vay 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 vay. Çıkıyoruz şimdi. Güzel bir vadiye. Gerçekten yani oo, şuna bak. Yani böyle belki size böyle kısa gelebilir ama bayağı bir yüksek. Buradan da muhteşem bir suyla vadinin buluşması. Harika bir görüntü. Vay vay, şuna bak ya. Tekne turları yapılıyor burada iki yerde. Harika. Demir köprü. Orada başka tüneller var ama onlar herhalde yürüyerek gidilen tüneller. Çok güzel ya. Böyle buralara bakarsanız yani gerçekten altında gezmek cesarettir.
Tur, tur mu yapılıyor onlar?
Evet, tekne turları. Tekne turu yapalım mı? Yarın mı yapalım? Yarın yapalım. Yarın gelir gezeriz biraz. Çok güzel.
Biz şuradan mı geldik?
Şuradan şu yandan geldik. Oraya araç yasak oraya. Muhteşem ya. Ufacık bir araba gidiyor tünelde. Sanki tren gidiyormuş gibi bir ses geliyor.
Oo, zapping yapıyorlar. Karşıdan karşıya. Çok güzel. Hop gitti. Geri nasıl gelecek?